Evet beyler, aynatarak çakı çakmak 5 metrede 10 lastiği 1 lira geldi gene.
Ula uşağısı gene geldin mi sen?
Abi ne biçim konuşuyorsun ya? Benim ne zaman uçuşatçılığımı gördün?
Ula geçen hafta bir ton lastiği sattım ba. 2 gün dayanmadı, lastik koptu.
Ya onda benim kabahatim yok ki abi ya.
Nasıl yani?
Ya halam yukarı çeker, sen aşağı çekersin. Size lastik mi dayanır Allah aşkına ya?
Ne bizim konuşuyorsun la?
Abi o işi bıraktık. Lastik yok artık şimdi. Böyle bak gençlik iksiri satayım.
Ne?
Gençlik iksiri.
İksir mi?
He. Ha bundan bir şişe içen torununun torununu, o da torununu görür yani.
Allah Allah.
200 sene yaşamak garanti.
200 sene.
Bundan bir şişe bitirdiğin zaman en az 200 sene yaşarsın. Dağıt millete. Bak mesela ben şimdi hiç der misiniz ki ben 174 yaşındayım?
Buyurun. Buyurun hemşerim.
Ben bundan bir şişe içtim, şu anda 174 yaşındayım yani.
Buyurun hemşerim.
Şimdi sen bundan bir şişe içtin, 174 yaşındasın öyle mi?
Aynen öyle.
Ula doğru mu değil bu?
120 seneden beri beraber yanında çalışıyorum.
Nasıl?